Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'te 57. bölümün nasıl geçileceğini göstereceğim. Ben de daha şimdi geçebildim. 58'i sonra yapacağım. Hemen böyle geliyoruz. Yaptıklarımı yapın. Yapamadım. Soldan çıkacağız. Tamam. Ve bölümü tamamladık. Eğer tam olarak anlayamadıysanız tekrar yapıyorum. 58. bölüme geldik. Eğer 58. bölümün gelmesini de istiyorsanız onu da göstereyim. Eğer 58'i istiyorsanız bu video sadece 5 like. Yani bu video yorumlarına da yazabilirsiniz. Like'la tam anlaşılmaz. Ben bunu 2-3 günden beri uğraşıyorum. 58'de yapıyorum. Dur, burayı ilk defa oynayacağım. <laughs> O yüzden yapamayacağım. Burayı o yüzden yapamayacağım. Tekrardan 57 yapıyorum. Bu videoyu sizden 10 like istiyorum. Sadece istiyorum. Bir şey için değil. Bölümü geçtik. Bu kadar. Aslında basit. Sadece tam olarak bölümü bilmediğimiz için bize çok zor geliyor. Ben de zaten 2-3 günden beri yapamadığım bir yer. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bu video sadece sizden 10 like bekliyorum. Ya da hiç olmazsa 5 like. Görüşmek üzere.